Evet, hepinize selamlar. Sonunda söz verdiğim gibi amigurumi çıngırak yapımı videosuyla karşınızdayım. Öncelikle size gerekli olan malzemeleri göstermek istiyorum. Ee, benim elimde böyle kar topunun amigurumi iplerinden mevcuttu. Ben şimdi bunlarla yapacağım. Ee, koyu pembe ile yapacağım. Yani bu renkle yapacağım. Çıngırak yapacağım dediğim gibi. Gerekli malzemelerimiz: İp, amigurumi ipi, bu şekilde halka, bir, bir adet makas, iki buçuk numara tığ, ilmek işaretleyicisi şöyle görünüyor, iğne, kilitli göz, boncuk elyaf, boncuk, bir de toto gerekiyor. Ee, çıngırak yapabilmek için bu yumurtanın içindeki oyuncak çıkan yumurtaya ihtiyacımız var. Ben böyle çikolatasını çıkartıyorum. Bunu da içindeki oyuncakları da bu şekilde çıkartıyorum. Bu görmüş olduğunuz sarı yumurtanın içine boncuk koyacağım. Ve ağzını kapatıyorum. Şu an sesi duyuyor olmalısınız. Bu ses bizim çıngırağımızı oluşturacak. Aslında hazır satılan çıngıraklar da var ama ben bu şekilde yapıyorum. Hem daha kolay bulunabilir oluyor hem de bilmiyorum, bunu seviyorum. Şimdi ben bu malzemeleri farklı bir tarafa koyayım. Amigurumimizi, gurumimizi yapmaya başlayalım. İlk olarak ipimi elime doluyorum. Sonra bu amigurumi'de en önemli şey sihirli halka. Sihirli halkayı şu şekilde yapıyoruz. İpi elime doladım. Sonra orta parmağımı bu şekilde alıyorum. İpi orta parmağımın üzerinden şu şekilde doluyorum. Daha sonra bunu buradan tutuyorum. Tığımı ipin altından geçiriyorum. Şöyle. Şu şekilde altından geçiriyorum. Sonra bunu bir kere şu şekilde düğüm atıyorum. Bunu saymıyorum. Bunu yaptıktan sonra altı tane sık iğne düğüm atacağım. Şöyle ki bu iki ipin altından tığımı geçirip üstten ipimi alıp bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu bir, bu iki
Bu üç. Bu dört. Bu beş.
ve bu altı.
Şu anda ilk sıramız bitti. Bu şekilde görünüyor. Şimdi bunu şurada kalan ipi, bakın şu kısa olan ipi çekiştiriyorum. Çekiyorum sıkı bir şekilde ve gördünüz mü? Bir halka meydana geldi. Biz buna sihirli halka diyoruz. Daha sonra tekrar ipimi elime sarıyorum. Şimdi her ilmeğe on iki tane sık iğne yapacağım. Yani her ilmeğe on iki tane sık iğne yapacağım derken her ilmeğe iki kere batıyorum demek. Mesela bir, aynı yere tekrardan batıyorum. iki. Şimdi iki tane, bir tanesine iki tane battık. Şimdi hemen yanındakine iki tane batıyorum. Tekrar. üç, dört. Tekrar yanındakine batıyorum. beş, altı, on bir, pardon, on bir, on iki. Ve ikinci sıramız böylelikle bitmiş oluyor. Buradan sonra bir tanesine tek sık iğne, yanındakine iki tane sık iğne yapıyorum. İkine bir adet sık iğne yapıyorum. Bu aşamada ilmek başladığım yer kaybolmaması için ilmek belirleyici kilitli iğnemi buraya takıyorum. Bu kilitli iğneye kadar bir tek bir çift, bir tek bir çift olmak üzere devam edeceğim çünkü. Bir tek sık iğnemi yaptım. Hemen yanındakine iki tane sık iğne yapıyorum. Aynı deliğe iki kere batıyorum. Bir, iki. Üçüncü sıramı da bitirdim. Bir tek ve bir çift yaparak. Dördüncü sırama geldiğimde bu sefer iki tek bir çift yapacağım. Yani şöyle bir, hemen buraya ilmek belirleyicimi takıyorum.
bir, iki, tek, yanındakine yani üçüncüye iki kere batacağım. bir, iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet. Dördüncü sıramızda bitti. iki tek, bir çift sık iğne yaptım. Şimdi beşinci sıramıza geliyoruz. Beşinci sıramızda da bu sefer üç tane tek sık iğne, dördüncüsüne de iki sık iğne yapacağım. Evet, beşinci sıramız da bitti. üç tek, bir çift olarak yaptım. Dördüncü sıramızda da dört tek, bir çift olarak devam edecek. Zaten anlamışsınızdır. Sürekli her sırada birer tane daha arttırıp tek yapıyoruz ve bir tane çift yapıyoruz. Şimdi dört, e, altıncı sırayı da dört tek, bir çift olarak devam edeceğim. Evet, altıncı sıramızı da bitirdim. Bakın şekillenmeye başladı. Bu amigurumi çıngırağımın tepe kısmı olacak. yedinci sıramda da bu sefer beş tek bir arttır yapıyorum. Evet, şu anda yedinci sıram da bitti. beş tek bir arttır yaptım. Şimdi sekizinci sıramı da altı tek bir arttır yaparak devam ediyorum. Evet, şu anda sekizinci sıramda altı tek bir arttır yaptım. Ve şu an son sıramı devam edeceğim. yedi tek bir artır yapacağım. Bundan sonra daha arttırma eksiltme yapmadan düz öreceğim. Şimdi dokuzuncu sırama da yedi tek bir artır yaparak devam ediyorum. Evet, dokuzuncu sıramı da yedi tek bir artır olarak yaptım. Şu anda artık büyütme işlemini bitirmiş bulunmaktayım. Böyle bu üst kısmı kafa kısmı olacak. Bence boyutu gayet iyi oldu. Şöyle yumurtayı koyduğumda da içine şu anda sığıyor. Gördüğünüz gibi buralardan artıyor. Şimdi bundan sonra toplam, toplamda altı sıra eksiltme ve arttırma yapmadan dümdüz örmeye devam edeceğim. Yani her ilmeğe tek sık iğne yaparak e, kafasının gövde kısmını oluşturacağım. altı tane yaptıktan sonra bir bakacağım boyutuna. Eğer yeterli gelirse bu sefer küçültmeye gideceğim. Şimdi ben altı taneyi yapıyorum. Sizinle sonra tekrar görüşüyoruz. Evet, şimdi Ben size arttırmadan sonra altı sıra e, düz öreceğim demiştim ama ben bunu sekiz yaptım. Çünkü gözüme küçük geldi. Yani şöyle sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şu anda on yedi sıra yapmış bulunmaktayım. Ee, düz ördükten sekiz sıra düz ördükten sonra şimdi eksiltmelere geçiyorum. Eksiltme de en son yedi tek bir arttır yapmıştım. Şimdi de yedi tek bir azalt yapacağım. Onu da hemen göstereyim size. bir, iki, üç,
dört, beş, altı,
yedi. Şimdi eksiltme işlemini bir atlayıp ikinciye batarak yapabilirsiniz şu şekilde. Ya da hemen en son yaptığım ilmeğin yanındaki ilmeğin ortasından bir geçirip onun yanındaki ilmeğin ortasından bir geçirip ikisini bir örünce de eksiltmiş olursunuz. Ben bu yöntemi kullanıyorum. Sonra tekrar yedi tek bir eksilt yapacağım. Bunu sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyorum. Evet, yedi tek bir azalt yaptım. Şimdi altı tek bir azalt yapacağım. Yani aynı e, arttırmada yaptığımız gibi bu sefer arttırmada şöyle devam ediyordu. Bir tek bir arttır, iki tek bir arttır gibi. Şimdi de şu şekilde devam ediyor. yedi tek bir azalt, altı tek bir azalt, beş tek bir azalt gibi devam edecek. Bu zaten kendini toparlayacak. Şimdi altı tek bir azaltı da yapıyorum hemen. Evet, şu anda altı tek bir azalt yaptım. Şimdi beş tek bir azalta geçiyorum. Evet, şu anda beş tek bir azaltı da yaptım. Ben şimdi bunun gözlerini takmak istiyorum. Şöyle iki adet minik göz. Ee, nasıl yapalım? Göz kararı gözleri yerleştiriyorum. on birinci sıraya gözlerimi yerleştiriyorum. Arada da altı yedi tane ilmek var. Bunları bu şekilde yerleştirdim. Şimdi arkalarını kilitliyorum. Bunlar kilitli gözler arkadaşlar. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Ee, bir problem olmuyor ama tabii yine de dikkat etmek lazım. Arkası da şu şekilde görünüyor. Hemen şöyle yapıp kilidini buraya takıyorum. Sabitliyorum.
Evet. Gözlerimizi de taktık. Şimdi kapatmaya devam edelim. Bir sıra daha yaptıktan sonra yumurtamı koyacağım içine. Şimdi bu sırayı da dört tek bir azalt şeklinde yapıp devam ediyorum. Evet, şimdi üç tek bir azaltı da yaptım. Gördüğünüz gibi oyuncağımın ağzı bayağı kapandı. Şimdi bu aşamada içine birazcık boncuk elyafından koyup daha sonra çıngırağımı koyacağım. Elyafı koydum. Şimdi çıngırağımı koyuyorum. Evet, çıngırağımı da koydum. Ve yanlarını tabii ki de elyafla dolduruyorum. Evet, e, yeterince boncuk elyaf koydum. Ben ağzı kapan, iyice kapandıktan sonra tekrar biraz daha boncuk elyaf koyacağım. Şimdi en son üç tek bir azalt yapmıştık. Şimdi bu sırada da iki tek bir azalt yapıp devam ediyorum. Bakın bu şekilde görünüyor. Çok tatlı oluyor ya. Bu aşamada bile çok sevimli oluyorlar. Çok seviyorum ben. Tabii bitince daha güzel gözükecek. Evet, ben şimdi iki tek bir azalt da yaptım. Şimdi sıra bir tek bir azaltta. Nasıl ses çıkıyor? Evet, bir tek bir azalt da yaptım. Gördüğünüz gibi küçücük kaldı ağzı. İçine biraz daha boncuk elyaf koyuyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bütün sırayı bir azalt şeklinde devam edeceğim. Ve şu anda bitti. Görüyorsunuz. Bu şekilde görünüyor. Tabii daha eksikleri var. Ee, ağız yapacağım. Kulak yapacağım. Bir de altının halkasına nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Ama kafamız bu şekilde görünüyor. Şöyle salladığımızda sesini duyuyor olabilirsiniz. Şimdi bu böyle çok çirkin görünüyor olabilir. Ama ben altını yapıp ağzını, burnunu, kulaklarını yaptıktan sonra aşırı güzel görünecek. Böyle çok tatlı oldu. Gördüğünüz gibi yapması da oldukça kolay bence. Hemen yapıyorsun. Kafası bitti. Şimdi diğer kulaklarını ve e, gövdesini nasıl birleştirdiğimi göstereyim size hemen.